Bu bölümde blok dağıtım ekranında tercihlerine dağıtılmayan işletmeleri listelemeyi göstereceğim. Önce dağıtımı sıfırlanmaya yakın bir örnek projemizi açalım. Dikkat ederseniz bu projemi hemen hemen dağıtımı sıfırlanmaya yakın demo projemiz zaten bu baharlar. Şimdi burada işletmelerin üzerine sağ tıkladığımızda tercihine dağıtılmayan işletmeler tıkladık. Bakın burada işletme bir tercihte bulunabilir, iki tercih, üç tercih ve benzeri tercihlerde bulunabilir. Ama bu tercihlerinden 3 tane tercih bulunduğu halde 3 tercihine de verilmediyse bu listede mutlaka yer alır. Dikkat ederseniz şimdi kontrol edelim. 26 nolu işletme olduğu blok 125'miş ama 111 nolu bloğu ve 109 nolu bloğu tercih etmiş ama 125 nolu bloğa verilmiş. Şimdi bunun sebebi nedir? Olduğu blok 125, 111, 109 nolu tercih ettiği bloklar yola yakın bloklar olabilir. Daha kıymetli bloklar olabilir. Bu tercihleri uygun olmadığı için 26 nolu işletmenin mecburen olduğu bloğa verilmiş. Burada dağıtımı yapan mühendis arkadaşın haklı olduğunu gösterebilir. Bunlar kontrol edilmeli. Ya da siz kontrol mühendisi arkadaşlar bu listeyi veri gönderden Excel'e gönderip bunları neden bu şekilde dağıttığını her satırın sonuna yazdırabilirsiniz. Mutlaka haklı sebepleri olabilir. Yine aynı şekilde bakın bu 26 nolu işletmenin başka bir tane daha parselde, yani 524 nolu parselde hissesi varmış. Olduğu blok 111 11'miş. Bunu da 125 tercih edilmiş. Ama hangi blok verilmiş? 111. Şimdi başka bir işletme bakalım. Mehmet Kalfa. Bunda da olduğu blok 108, tercihi 108, ikinci tercihi 110 ama iki tercih de verilmemiş 118. Bunun durumu biraz soru işareti, irdelemek lazım. Sebebi nedir? Yine başka bir şey 101, 101, 103 istemiş. Bunun sebebi de mutlaka öğrenilmeli. Bunun bu şekilde tercihine dağıtılmayan işlemleri mutlaka kontrol edersek askıya çıkmadan önce bu da bize daha az itiraz gelmesini sağlar. İşletmelerin tercihine göre dağıtım imkanını sağlar. Konumuz da bu şekilde. Bunu bu çarpısından kapattık. Bu ekrandan çıkıyoruz.